Hastalandım, üşüyorum, ciğerlerim parça parça. Hastayım, üşüyorum, ciğerlerim parça parça. Sen yanımda yoksun annem, garip kaldım gurbet elde. Sen yanımda yoksun anam, garip kaldım gurbet elde. Şimdi mezarın taşında adın yazar başucunda. Özlüyorum seni annem, her an aklımdasın annem. Özlüyorum seni annem, her an aklımdasın annem. Oy. Garip kaldım gurbet elde, annem annem neredesin? Ellerin yurdunda kaldım annem annem melek annem oy. Ellerin yurdunda kaldım annem annem garip annem oy.
Ay bu Mert beni var ya ağlatıyorsun sürekli gerçekten. Ya anneler ya, Azime annem. Ne? Ay sen de ağlıyorsun. Azime anne az önce diyorsun ya, gidip komşudan öğreniyordum. Onu gider kız kardeşime yapardım diyor. Yani annesi yok ya, kız kardeşine annelik yapıyor yani.
He. Ah.
Ha Azime annem. Ay kız ağlama, hiç kıyamıyorum ki ben sana.
Evet.
Ne oldu? Ha, neden bu kadar canlı bu acılar böyle?
Çok acı Nursel Hanım.
Dün gibi
Çok çok. Hiç çıkmıyor ki aklımdan, hiç çıkmıyor.
anneni bir kere bile görmek ister miydin şu an? Sana bir şans tanınsa.
Evet.
Evini, arabanı alacağız deseler.
Bir kere değil, bin kere. Her şeyim feda olsun. Canımı bile feda ederdim annem için.
Ay.
Canımı feda ederdim.
Canımı feda ederdim. Rahatsız oluyorsun, annen bir tas çorba yapıp getirmesini istiyor. Unca ameliyatlar oldum, unca rahatsız oldum. Kapını açıp da bir anne gelenin yok. Çok bekliyorum. Boynun buruk, hep kapıda gözün.
Me- mezarlığına gidiyor musun mezarına sık?
Hiçbir şey Kendim şimdi dış köyde olduğum için gidemiyorum. Öyledirdim ufak kana aklımız eriken dediler de annen nerede senin dediler ama annem mezarlıktadırdım, mezar içindedirdim. Vardık mezarının üstüne yattığımı biliyorum ben. Mezarının üstüne yattığımı biliyorum ben. Dayımın evi de mezarın dibinde de mezarlığın dibinde giderdik dayımın evine, dayımın evine vardık mı oraya geçerdik. Hemen direkt mezarlığa vardık, üzerine yatardık. Anne kalk biz geldik diye. Anne kalk biz geldik diye. Ağlardım burada.
Ne, ne zaman gittin en son mezarına?
Köye gittikçe gidiyoruz. Köyde kimsem kalmadı artık.
Kaç ay oldu yani?
Çok oldu, bayağı oldu.
Bir yıl olmuş mudur?
Oldu, oldu.
Azime annem, en böyle üzüldüğüm şey oluyordu. Mesela saçlarımı tarama konusunda çok hassasım. Ha, anne gibi kimse taramaz ya.
Taram.
Senin saçlarını kim tarardı?
Kimse taramadı Nursel Hanım.
Kimse taramıyor.
İçeride halam yoktu, büyük babaanne yoktu, anneanne yoktu, kimse yoktu. Bir babamız, bir de iki kız kardeştik biz. Bizim kimsemiz yoktu. Herkes ayrıldı. Biz, bizim kimsemiz yoktu. Herkes ayrıldı. Ben bir gün böyle okula gidiyorum, üçüncü sınıftayım. Şimdi sabah okula giderken ekmeği evde yoğurdum, kardım, sardım, sarmaladım, kabarsın diye bıraktım. Önlüğümü giydim, okula gidiyorum. Savaştepe'den de bir hocamız vardı, Gülay Hanım diye. Öldü mü, sağ mı bilmiyorum artık. Şimdi öğleye kadar gittik, öğle yemeğine çıkacağız. Hocam dedim, ben öğleden sonra dedim okula dedim izin alsam da gelmesem olur mu dedim. Neden dedi. Öğleye kadar geldin, öğleden sonra niye gelmiyorsun dedi. Hocam ben dedim ekmek yoğurdum dedim, ekmek atacağım fırına dedim. Bana tamam gidebilirsin dedi, inanmamış. Arkadan tekrar takibe gelmiş bana. İlkokul üçe gidiyordum. Ondan sonra sen demiş otur buraya şimdi sen onu takip et bakalım dedi. Tamam demiş o da. Ben şimdi odunları sırtladım omuzuma, bel büküldü benim bile. Odun götüreceğim fırına, yamuldu belim. Küçüküm de zayıfım da. Ondan sonra Azme dedi bana. Ben bir sıçradım, odunları attım elimden. Ne oldu hocam dedim. O fırından dedi çıkardın mı dedi. Ekmeğin birinde dedi bana getir de dedi. Çayla biz okulda yiyelim dedi.
Aa, öğretmenim.
Tamam hocam olur dedim ben. Ondan sonra şey ettim bak dedi bir daha dedi bunu dedi yapma tekrarlama dedi. Neden hocam dedim. Sen dedi ekmek yapacak oldun an dedi. Bana akşamdan söyle okul çıkışı dedi. O gün gelme okula dedi. O gün gelme okula dedi.
Aa, ben de tam kızıyordum öğretmene.
Hayır.
Ha.
O gün gelme okula dedi. Sen o gün dedi izinlisin dedi. İzinli bile değilsin dedi. Biz seni derste varsayalım dedi.
Kıyafetin, saçın, annesi olan çocuklar okula ütülü önlükle gider.
Güzel saçlarla gider. Annesiz çocuklar ütüsüz önlüklerle, buruşuk yakalarla gider. Benim de birçok kişinin de yarasıdır bu gerçekten.
Bizim dayımız vardı. Biri Almanya'dadı, biri köydeydi dayılarımızın. Köydeki dayım dedi hanımına, kendi çocuğuna nasıl bakıyorsan dedi bunlara da öyle bakacaksın. Bize o baktı, başımızı, her şeyimizi o yaptı.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Anneciğim geliyorsun kimi zaman düşlerimde, yüzün solgun tedirginsin, sakın beni düşünme.
Tamam, bizi parçalama Mert. Mert bizi bitirdin. Beyhan abla, Mert niye bu kadar dertli biliyor musun?
Ben bilmiyorum işte şimdi onda ben.
O kadar karışma. Vallahi çocuğun şeyine sebep olma.
Yaşı büyük.
Yani boş ver.
Ya oldu bitti o, bana onu hatırlat bana la. Vallahi tansiyonum çıkıyor.
Başak yaşı büyük diye kızı almak istemiyor. Beğenmiyor kızı çünkü.
Ka- kaç yaş fark var?
On beş.
Sekiz yaş, sekiz.
E, ne olacak canım?
Hepiniz çok iyi gözüküyorsunuz. Mervecim ve Başakçım cebelleşiyor.
Cebelleş.
Cebelleşsinler, size kolay gelsin. Vallahi çok keyif,
Teşekkür ederim.
Nursel Hanım.
keyif aldım.
Bak benim bugün tansiyon havada. İlaç içmedim, bana kötü bir şey söyleme.
Kötü söylemeyeceğim de görmediğin şeyleri söyleyeceğim.
Madem kötüyse niye yapıyorsun?
Kötü söylemeyeceğim.
<laughs> Sen kötüye keşfediyorsun abla.
Hadi kolay gelsin.
Kızlar ne konuşursa konuşsun sıkı durun söylüyorum.
Ne oldu?
Burçak'la görüşüyorlar. Gizli gizli görüşüyorlar. Benim haberim var. Ama bak ama aramızda kalsın, siz şimdi söylemeyin.
Şaka mı?
Bak bugün yemek memek çıkaramasın, beni patlatsın. Ben de bombayı patlatıyorum.
Kız kalbine inecek, kadın düşecek,
Ne yaparsa yapsın.
Bak gider küt diye gider.
bayılacak falan.
Bana ne? Onlar ne yapıyorlarsa yapsın. Ben söyleyeceğim, açıklayacağım.
Yandık.